Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Recai Pabuçcu hocamız bizlerle birlikte olacak ve çikolata kistlerinden bahsedecek. Sonrasında canlı canlı stüdyomuzdayız.
Efendim, Sağlık Zamanı stüdyolarından yeniden merhabalar. Yine çok değerli bir hocamız bugün bizlerle. Ankara'dan zaman zaman bizi kırmayıp bizlerle birlikte oluyor sağ olsun. Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Recai Pabuçcu hocam bizlerle. Kendisi aynı zamanda Ankara'da Ufuk Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum bölümünün de anabilim dalı başkanı. Yine aynı zamanda özel bir tüp bebek merkezinde direktörlüğünü yapıyor. Hocam, bu yoğun temponun içerisinde bizlere zaman ayırıp İstanbul'a kadar geliyorsunuz. Yoruyoruz sizleri ama çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bana fırsat verdiğiniz için.
Nasılsınız?
Değerli izleyicilerimizi zaman zaman sayenizde aydınlatıyoruz. Evet.
Ben de hoş geldiniz demek istiyorum. Hem Sağlık Zamanı ekibi olarak, <coughs> ailesi olarak hem de izleyicilerimiz adına kırmayıp geldiğiniz için bu yoğunluğunuzda çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam, hiç vakit kaybetmeden endometriozis olarak biz biliyoruz. Halk arasında da çikolata kisti olarak biliniyor. Böyle bir rahatsızlığımız var. Çok sık da duyar olduk. Gerek tedavilerini, gerek tanısını ve bu hastalığın yaygın olarak görülmesini. En azından ben çevremden çok duymaya başladım. Bu hastalık nedir? Kısaca böyle girelim, ondan sonra tekrar tüp bebekle devam edeceğiz.
Evet. Şimdi bu hastalık kadınların başını çok ağrıtan, kanser değil ama kanserden beter e, sıkıntı çektiren bir hastalık. Yani ölüm yok asla, öyle bir sanıya kapılmasın. Bu rahim içinde her ay adet gören bir tabaka var. Adı endometrium. Bu endometrium bir şekilde gidip rahimin arkasına, yumurtalıklara, vücudun başka yerlerine yerleşiyor ve her ay adet görüyor o yerleştiği yerler. Ve ilk belirtisi de ağrılı adet. Daha sonra ileriki yıllarda kısırlık, işte büyük abdest yapan, ağrılı büyük abdest gibi bir takım belirtileri de yanında getiriyor. Ne yapmamız lazım? Genç kızlık döneminden itibaren, adet görmeye başladıktan itibaren genç kızları ebeveynleri, anneleri çok yakın izlem altında almaları, izlem altına almaları gerekiyor. Eğer annelerinde böyle bir hastalık varsa kız çocuklarında yedi misli daha fazla gözüküyor.
Tamam.
Bu böyle de bir şey var, istatistik bilgimiz var.
Genetik bir geçiş de var.
Evet, genetik bir geçiş, tam genetik şeyini, kodunu bulamadık ama var genetik, yani böyle bir bağlantı var. İkincisi, eğer bunlar ağrılı adet görüyorlarsa mutlaka çok yakın bir zamanda hemen bir hekime gösterilmeli, kadın doğum hekimine. Biz onları gördüğümüz zaman en azından doğum kontrol hapları veriyoruz ve onların ağrılarını geçiriyoruz. Kistin büyümesini de engelleyebiliriz. Ama yüzde doksanı karşımıza e, çikolata kisti olarak çıkıyor. O ne demek? Bu kanayan tabaka rahimin içine, şeyin, yumurtalığın içine birikiyor, birikiyor. Çikolata kıvamı alıyor, yani koyu e, siyah renkli bir sıvı birikiyor. Şimdi biriksin, bu önemli değil ama eğer beş santimi geçmiş, Çok ağrılı var, gittikçe ağrı ve gittikçe büyüyor. Bazen de ultrasonda böyle biz kötüye benzer, kötü huylu yani kansere benzer belirtiler görebiliyoruz onda. Eğer bunları görüyorsak kesinlikle ameliyat. Ama iki taraflı dört santimin altında daha önce cerrahi geçirmişse asla ameliyat değil. Bu ameliyat nasıl olmalı? Çok deneyimli laparoskopi yapan, yani kapalı cerrahi yapan hekimler tarafından yapılmalı. İyi eğitimli cerrahlar tarafından yapılmalı. Çünkü bu yumurtalıkların içinde ilk adet görmeye başladıkları zaman kadınların, kız, genç kızlarımızın ortalama dört yüz bin beş yüz bin yumurta var. Siz bu kisti çıkarırken bunların büyük bir kısmını da çıkarıyorsunuz. Yerine yenisi gelmiyor. Yani yumurtalık rezervini de tüketiyorsunuz.
O yüzden kısırlığa sebep olmasının sebeplerinden biri de bu mu peki?
Evet, yani ileriki yıl kesinlikle bu. Hayır, bu değil. Bu sebeplerden bir tanesi. Bunlar tedaviye, mesela genç on sekiz yirmi yaşında ameliyat olmuş, e, evleniyor, çocuk sahibi olmak istiyor, o olamıyor. Bize geliyor, bakıyoruz ki yumurtalık rezervi çok azalmış. Ayrıca tüplerde yapışıklık yapıyor, rahim içinde yapışıklık yapıyor, tüplerle yumurtalığın arasındaki dengeyi bozuyor. Bırakın onu, küçücük nokta, e, toplu iğne başında büyük noktalar, küçük noktalar halinde bile böyle bir lezyon varsa, hastalık varsa, siz onlara laparoskopi yapın, onları yakın, çocuk sahibi olabiliyor. Çok enteresan bir hastalık. Bazen de iki taraflı kocaman kist ağrılarla geliyor. Üç tane çocuk doğurmuş ama bu kistte de hamilelik olmuş ama genelde olmuyor. Dolayısıyla buradan verilecek mesaj şu: ebeveynler, aileler genç kızlarına çok dikkatle bakmalı. Eğer ağrılı adet görüyorsa basit bir ağrı kesiciyle geçiştirmemeli. Bunların ultrasonik muayeneleri, kan tahlilleriyle mutlaka bir hekim kontrolü altına alınmasını sağlamalılar. Eğer ameliyat yapılacaksa o ameliyatta belirli şartlar altında yapılmalı. Şimdi size bir örnek vereyim. Diyelim ki bayan otuz yaşında evlenmemiş. İki taraflı kisti var. Üçer santim, dörder santim, çok ağrılı adet görüyor. Burada yapılacak tek şey hemen bu kızcağızın yumurtalarını alıp dondurmak.
Hmm.
Hocam,
Birinci iş o. bir, iki, üç defa en az bir yirmi beş otuz yumurtayı alıp dondurmalı. Ondan sonra ne yapılacaksa yapılmalı. Eğer cerrahiye gidecekse, mutlaka elzemse yine önce yumurtaları dondurulup öyle yapılmalı. Eğer evliyse bu çift öncelikle embriyo yapılmalı. Embriyo ile yumurta arasındaki fark ne? Yumurtayı spermle döllerseniz, eşinin spermle embriyo elde ediyorsunuz. Bu embriyoyu dondurmanız daha iyi sonuç veriyor. Ama bekarsa yapılacak bir şey yok.
Yumurtayı donduruyor.
hocam bu
Yumurtasını dondurup daha sonra evleneceği eşinin spermiyle dölleyerek kendilerinin çocuk sahibi olmasını sağlıyorsunuz. Yani elimizde şu anda devlete, hakikaten ben de Sağlık Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Ben dernek yöneticiliği de yapıyorum.
Onların da yardımı oldu. Biz de onları çok e, devamlı şey altında tuttuk, baskı altında, manevi baskıyı kastediyorum. Yapın, bu iş çok önemli dedik ve onlar da kabul ettiler. Bu hakikaten birçok ülkede olmayan bir kolaylık geldi genç kızlarımıza.
Hocam sizin de değinmiş olduğunuz gibi çok önemli bir konu aslında gerçekten embriyoların dondurulması. Başarı oranlarını gerçekten bu kadar arttırıyor mu? Ne gibi faydaları oluyor bizlere?
Şimdi embriyo dondurma işi çok daha ayrı bir iş. Eğer bir önceki tüp bebek yani endometriozise bağlı kısırlığın tedavisine çok kısaca bitireyim onu müsaade ederseniz.
Tabii ki hocam, buyurun.
Hı hı.
Buralardaki sonuçlar çok ilginç. Diyelim ki siz yedi tane yumurta aldınız, embriyo yaptınız çikolata kistli bir hastadan. Bunların embriyolarının tutunma oranı ve döllenme oranı e, tüpleri bozuk olan hastalara göre daha düşük. Yani bir de böyle immünolojik problem var. O yüzden çikolata kisti, evet, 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 evet.
Çikolata kistinin yumurtayı etkilemesinden kaynaklı o zaman değil mi?
Yani bozuyor, sistemi bozuyor. Rahimin içindeki bu kanama tabakası başka yerde olunca vücut onu kendine yabancı cisim kabul ediyor, ona antikor yapıyor. Yani bir şekilde yumurtanın birleşmesini spermle bozuyor, döllenmesini bozuyor, tutunmasını bozuyor, düşük oranı daha fazla oluyor.
Sadece kisti değil, yumurtayı da antikorla saldırıyor.
Evet. O nedenle endometriozisli hastalar evlendikleri zaman derhal çocuk sahibi olmalılar. O da bir iki tıbbi tedavi oldu oldu. Öyle aşılamayla en fazla üç defa vakit kaybetsinler. O yüzden derhal e, çocuk konusunda aceleci olmalılar. Çünkü o kadar çok neden var ki, birincisi şu. Biz yumurtlama tedavisini genelde on bir on ikinci günde bitiriyoruz. Bir çatlatma iğnesi yapıp otuz altı saat sonra yumurta topluyoruz. Eğer siz bunu on üç on dördüncü güne kaydırırsanız, hastanın yumurtası o güne büyümüşse ne oluyor? O aradaki iki günlük, üç günlük bazen yirminci güne geliyor. O mesafe rahimin içindeki tutunma gününü kaçırtıyor size. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen yumurtayı alıp spermle dölleyip kaliteli embriyolarımızı yapıyoruz. dört veya beşinci günde dondurup havuza koyuyoruz. Bir sonraki veya iki sonraki adetinde ağızdan verdiğimiz ilaçlarla rahimi istediğimiz güne getirip bu işlemi yapıyoruz. İkinci faydası ne? Özellikle bazı grup hastalar var, yumurtaları çok az. Bir tane, iki tane, sıfır tane alıyoruz, olmuyor. Biz bunlara havuz yapıyoruz. Beş kere, on kere, üç kere. Yani en az elimizde sekiz tane, on tane olursa bunları çözüp genetiğe gönderiyoruz. P G D dediğimiz veya C G H dediğimiz, yani hem yirmi üç veya dokuz kromozoma. Bunlarla birlikte verdiğiniz zaman kırk dört yaşında, kırk beş yaşında bir hanımın otuz beş yaşındaki şansını yakalayabiliyorsunuz. Bir, bir faydası da bu. Üçüncü faydası da demin bahsettiğim bu endometriozis, yumurtalık kanseri vesaire gibi yer, o şey durumlarda alıyorsunuz ve bunları dondurduktan sonra uzun yıllar saklayabiliyorsunuz. Sayfayı çevirelim. Erkekler var. Azoospermik, sıfır.
Ve kanallar tıkalıysa problem yok erkekte ama kanallar tıkalı değilse çok zor buluyoruz. on tane on beş tane sperm buluyoruz orada. Bunların beşini kullandık, kalan beşini donduruyoruz. Veya hepsiyle birlikte embriyoyu yapıp koyuyoruz. Daha benim geçenlerde on yıl önce çocuk sahibi olmasına yardımcı olduğumuz bir çift bu yöntemle on sene sonra biz ikinci çocuğumuzu istiyoruz diye geldi. Baktık embriyoları kaliteli, dondur verdik, şu anda yine hamile.
Ne güzel.
Yani güzel bir metot, <laughs> hiç eziyet çekmeden ama teknolojiyi çok iyi kullanmak lazım ve e, bu yöntemi kullanacak embriyologların çok tecrübeli olması lazım, çok deneyimli olması lazım.
Maşallah, ne güzel, ne güzel.
Çünkü donma çözme çok ustalık isteyen bir iş, e, çok teknolojik bir iş.
Kısa dönemlerde mi bu dondurma işlemi oluyor peki hocam?
Tabii çok kısa zaman hemen.
Yani siz mesela az önce verdiğiniz örnek üstünden ben gitmek istiyorum. on sene önce çocuk sahibi olmuş, tekrar ikinciyi isteyerek size geliyor. Bir kere bu zaten en büyük mutluluk herhalde sizin için.
Evet.
Burada aldığımız yumurta e, çiftte erkekten de mi sperm alıp dışarıda dölleyip ondan sonra embriyoyu tutunma döneminde yerleştiriyorsunuz.
Tabii tabii. Yani yumurtasını almışız. Tabii yumurtasını almışız. E, embriyo yapmışız eşinin spermiyle. Embriyoları dondurmuşuz. İkisini vermişiz. Bir tane çocukları olmuş. Aradan geçen on sene, tam on sene olmuş. İkinciyi istiyoruz dedi. Baktık o eksi yüz doksan altıda çok sağlıklı koşullarda. Bir de hastalarla her yıl kontrat imzalıyoruz. Ben dondurmaya devam etmek istiyorum falan diye. Mesela testis tümörü çıkıyor erkekte. Belli koşullarla hemen alıp donduruyoruz. Bir daha belki olmayacak.
Evet.
Mesela bir tane şu anda tedavide bir hastam var. Her şey çok iyiyken meme kanseri oldu. Tedaviye başladı. Hemen onkoloğuyla görüşüp embriyolarını dondurduk. Ve o dondurulmuş embriyoları beş sene sonra verdik. Hamile kaldı. Ne yazık ki iki aylıkken düşük yaptı. Şimdi yine biraz ara verdik. Şimdi bu ay tekrar başladık. Daha var dondurulmuş embriyoları. Onları kullanıyoruz.
Burada bir takım sistemik rahatsızlıklar, bunların sonucunda kullanılan medikal tedaviler de bu tutunmayı etkiliyor herhalde. Az önce verdiğiniz örnek bize onu mu gösteriyor? Yani o düşüğün sebebi alınan kemoterapötik ilaçlar mıdır yoksa
Yani tabii hepsi olabilir. Çok çeşitli sebepler var. O eskiden kullanmış olduğu kemoterapötik ilaçlar çok etkili değil ama şimdi mesela bu hanımın yaşı kırk yedi kırk sekizlere geldi. kırklarda başladığımızda. kırk sekiz yaşında hala adet görmesine rağmen pratik olarak çocuk sahibi olması mümkün değil ama bu imkanı kullanarak hamile kalacak inşallah.
az önce biraz üstünden geçtiniz ama azospermik bireylerde, erkek hastalarda, menisinde hiç sperm olmayan bireylerde gene çocuk sahibi olabilme ihtimali var mı?
Tabii. Onları hemen değerlendiriyoruz. Hatta şu mesajı vermek isterim. on sene sekiz sene önce biyopsi yapmış, çıkım, çıkmamış. Şu anda hem mikro T S yöntemiyle, yani mikroskop altında alıyoruz. Artı onlara uzun bir süre üç ay beş ay ürolog arkadaşlarımızla tabii birlikte ilaçlar veriliyor. O ilaçlardan sonra bir miktar daha sperm elde etme şansımız var. Artı bulduğumuz spermleri de çok rahat donduruyoruz. Böyle erkekler sakın ola ki tüp bebek merkezleri dışında biyopsi olmasınlar. O biyopsi çünkü orada atılacak, patolojiye gidecek, ölecek. Biz onu hemen donduruyoruz. İnanılmaz sonuçlar var. Daha İleriki aylarda veya yıllarda sonuçlarını göreceğiz ama bizim yaptığımız ilk uygulamalarda bu anlattığım gruptaki başarı birden fırladı yukarı.
Yükseldi.
Yani zannediyorum ileriki dönemlerde bilimsel çalışmalar, meta-analizler çıktığı zaman önümüz daha çok açılacak.
İnşallah diyoruz.
Hocam iyi ki varsınız. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Hani bizim, benim de Şenay'ın da bir çocuğu yok ama çevremizde olan
Teşekkür ederim.
İnşallah olacak.
insanların, <laughs> evet, olan insanlarda gördükçe biz de bu konunun önemine daha iyi vakıf olmaya, daha iyi vakıf olmaya başladık.
Evet. Evet.
Sizin gibi değerli hocalarımızla da bu konuda bilgiler alıyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ankara'dan geldiniz. Üniversitesi'ne çok selamlar söyleyeyim. Benim orada da çok arkadaşım var çünkü.
Öyle mi?
Hem Ankara'ya gene çok selamlar, saygılar sunalım.
Sevgiler.
İleteceğim. Çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
İnşallah en kısa zamanda yeniden ağırlarız sizi hocam.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Ve şimdi biz yeniden Sağlık Zamanı'nın canlı canlı stüdyosuna gidiyoruz. Recai Pabuçcu hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah az önce de söylediğimiz gibi en kısa zamanda yeniden kendisini stüdyomuzda ağırlama şansımız olur efendim.